Ses 1 2 3. Ses 1 2 3. Hepinize selam tekrardan. Canlı yayına başladı mı başlamadı mı tam bilmiyorum. Şu an başladım ama net eminim. Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'mizin Rize deplasmanında oynayacağı su topu macerasında ilk 11'i falan değerlendireceğiz. Sizlerin katılımını bekliyorum bir yandan. Bir yandan da belki maç iptal olur mu diye bakıyorum da olmasın, çıkıp oynayalım. Çıkıp vura vura kazanalım. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Suyun karşı tarafı gibi zır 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 ağlamaya gerek yok. Zemin rezil halde. Zemin berbat halde. Fotoğrafını da göstereyim şuradan. Zemin şöyle bir şey arkadaşlar. Zemin şöyle bir şey. Mert Müldür'ün hafif bir sakatlığı var. Ondan dolayı riske atmak istemedi. Bir de Oosterwolde'yi de bir anda çok keskin kesti. Ondan dolayı Diriksinho. İlk 11'i ben beğenmedim. İlk 11'i ben beğenmedim. Yani Krunic'in İsmail'le yer değiştirdiği hali olursa beğenirim. Ama İsmail ve Krunic yer değiştirmez. Gene Alanya maçına başladığımız gibi başlarsak ben ilk 11'i beğenmedim. Sadece Krunic İsmail üzerinden değerlendiriyorum çünkü ilk 11'i. Orta saha geçirgenliği had safhaya çıkıyor Krunic'in 6 numara oynadığı düzende. İsmail Yüksek'in 6 numara oynadığında gene Fenerbahçe'nin orta sahası Fred'in yoksunluğunda geçirgen olsa da bir nebze tutabiliyor. Enver Paşa aleykümselamlar. Aleykümselamlar. Cengiz ve İrfan oynayamaz diye bir kural mı var? Yok bence de. İrfan Can Kahveci 10 numarada olmuyor gibi düşünüyor hoca. Paşa nereye olmaz lan? Nereye olmaz? Nereye olmaz abicim? Bu haftaya kadar ligde rekorların anasını belleyen hoca değil miydi? He? Hoca değil miydi? Bizim hocamız değil miydi? Oynattığı oyundan zevk alan, Konya'ya 7 atan, önüne geleni tokatlayıp gönderen değil miydi? Ne oldu bir beraberlikte, ne olmaz yani? Dün kenetlenmedik mi?
Mert Hakan Yandaş olabilirdi. Krunic yerine. Krunic de İsmail Yüksek yer değiştirebilirdi. Belki de Krunic'e biz fazla ön yargıyla yaklaşıyoruzdur. Fazla keskin eleştiriler yapıyoruzdur. Umarım bizi utandırır. Umarım bizi utandırır. Bana özür dilettirir. Cengiz Ünder yapmıştı mesela bunu. İrfan Can'ın bu kadar formdayken, Ryan Kent varken ne gerek var demiştim Cengiz Ünder için. Utandırmıştı beni. Umarım Krunic de böyle yapar. İhtiyaç var. Fred'in yokluğunda İsmail Krunic orta sahası her ne kadar profil olarak biraz daha düşük olsa da ihtiyaç var. Bence hocalıkla alakası yok. Oyuncuların bireysel performanslarıyla geldik buralara. Hocanın doğru hamleleriyle çevirdiğimiz tek maç söyle hocam. Hocanın hamleleriyle çevirdiğimiz maç olmayabilir ama hocanın oyun tercihiyle bu zamana kadar gelmişliğimiz var. Yani oyuncuların falan öyle saçma yorumlar bence. Çünkü oyuncuların getireceği şey geçen seneki Jorge Jesus senesiydi. Oyuncularla biz 80 puan topladık. Oyuncular 80 puan toplayabildi. Bu sene yaklaşık 90 puanın üzerine çıkacağız. Ve şimdiye kadarki oynadığımız oyunun çeyreğini oynayamayan rakiplerimiz bizim önümüzde. Hocanın yine hakkını yiyorsunuz. Bak dün kenetlendik. Dün canlı yayında bas bas canlı yayın yaptık. Bağırdık, çağırdık. Bugün oldu gene canlı yayında hocanın hakkını yiyorsunuz. 13 maç daha dişinizi sıkın. Hocayı beğenmiyorsunuz, Jose Mourinho falan diyorsunuz. Yeni gelecek hoca da şampiyon yapamaz Fenerbahçe'yi. 13 maç var. Dişinizi sıkın. Ondan sonra kimi eleştiriyorsak eleştirelim. Kimi günah keçisi ilan ediyorsak günah keçisi ilan edelim. Ama ben asla ve asla katılmıyorum. Hocalık hiçbir şey yok. Oyuncuların kalitesiyle buraya geldik diyerekten. Bunu asla inanmıyorum. Katılmıyorum. Haberiniz olsun. Bir Ferdi'nin yeri değişmiş. Evet öyle. Bu zeminde alınacak her puan helaldir. Milyon euroluk adamları batıklığa yolladık resmen. Hadi hayırlısı. Kazasız sakatsız inşallah. En önemli sakatlık olmasın. Evet. En önemlisi sakatlık yaşamadan Fenerbahçe'mizin bu maçı atlatması. En önemli şey o. Sakatlık yaşamadan hele ki Tadic, Ferdi, Oosterwolde, Dzeko, Cengiz, Szymanski. Yani Fenerbahçe'nin her oyuncusu kaliteli. Her oyuncusu değerli. Umarım hiçbir sakatlık yaşamadan Fenerbahçe'miz bu maçı 1-0 olsun, bizim olsun bir maç. Sahanın durumu rezil. Sahanın durumu rezil. Kalecilerin işi çok zor. Kalecilerin işi çok zor. Yani Cengiz'in, Szymanski'nin, Tadic'in bol bol şut denemesi lazım bugün. Bol bol şut denemesi lazım. Çaykur Rize'nin ilk 11'ine baktım ben. Orta sahayı gene iyi tutmuş bize nazaran. Alanya maçındaki Fenerbahçe'nin oyununu, Fenerbahçe'nin zorlanan oyununu büyük ihtimal çoğu kez izlemiştir Fenerbahçe maçına kadar. İlhan Palut ona göre bir stratejiyle çıkıyordur. Hocam iç sahada 9 puan kaybetmiş hoca benim gözümde başarısızdır. Ya yok yok ki 10 seneden beri Fenerbahçe'nin başında iç sahada puan bırakmayan hoca yok. Derdimiz bu işte. Yok yani tüm hocalar bırakıyor. Kadıköy artık olmuyor yani. <laughs> Diş mi kaldı sıkacak üst komple protez. <laughs> Doğru vallahi. Divandayım, Faruk Ilgaz tesislerindeyim. Jorge Jesus bile o Samsun'u Alanya'yı yenerdi. Lan geçen sene küme düşen Giresun'u içeride dışarıda yenemedi Jorge Jesus. Enver Paşa. Ümraniye'yi geçen sene küme düşen Ümraniye'yi yenemedi. Geçen sene evinde yenemedi. 3 tane gol yedi. Deplasmanda da zoraki yendi. İstanbul'u kendi evinde 90+7'de gol yedi. Yapma paşa. İsmail Kartal'ı eleştirelim. Eyvallah ama doğruları da göz ardı etmeyelim yani. Hakan abicim hayırlı akşamlar sana da. Yarım sıfır alalım yeter. 3 puan bizim olsun da. Oo Eren'cim hoş geldin. Eren'cim hoş geldin. İyi olmuş Eren. Bu zeminde nasıl hakem oynatıyor onu da anlamıyorum. Vallahi oynayacağız. Başka çare yok. Fenerbahçe suyun karşı tarafı gibi. Ağlak saray gibi. Bir hafta boyunca Eryaman stadı niye öyleymiş, niye böyleymiş. Ama bizim bugün oynayacağımız stat böyle. Bizim bugün oynayacağımız stat böyle. İnşallah kazasız belasız bir 90 dakikayı tamamlarız. 3 puanı hanemize yazdırırız. Ha ben bugün rahat bir oyun bekliyor muyum? Beklemiyorum. Çıkan ilk 11'i şahsen ben beğenmedim. Eleştiri yapalım. Eyvallah. Bakın yapalım. Ama İsmail Kartal hoca değil. İsmail Kartal'a rağmen şampiyon olacağız falan cümleleriniz beni geriyor arkadaşlar. Yapmayın. Bizim taraftar hala hoca oyuncu falan diyor ama esas problemin kaynağının başkan olduğunu çözememişler. Bu Ali Koç olduğu sürece Klopp, Guardiola beraber gelsin zor gelir başarı, başkan diye bir şey yok. Krunic 6 numarada fecaat. Erencim aleyküm selamlar. <laughs> Üyeliği yeniledim sonunda. Hayırlı uğurlu olsun. Kadıköy'de papaz büyüsü var. Bir büyü bozucu getirelim Afrika'dan. Stat yapılırken bir boklar yenmiş belli. Abi beni seviyorsun herhalde. Erencim ben chat'teki herkesi seviyorum. Buradaki gelip Fenerbahçe'yi dert edinen, burayı samimiyet dergahı olarak gören herkesi seviyorum ben.
Atletik oyuncular olsa daha iyi olurdu sanki. Evet, atletik oyuncular olsa daha iyi olurdu. Mesela Joshua King, Batshuayi. Yani bu oyuncuların bugün performansını arayabiliriz ikinci yarı özellikle. Mesela Tadic'in pas kalitesi bugün ne kadar işimize yarayacak? Mesela Szymanski bugün bence iş görür. Szymanski iş görür. Dzeko ne kadar iş görür bilemiyorum. Hava toplarında falan belki iş görür. Çünkü zemin felaket. Zeminde yani öyle pas yapayım şöyle hiç denememek lazım. Tam sahanın orta konumunu bilmiyorum. Ama kale önleri, taç çizgileri, korner bayraklarının orası felaket kötü. Felaket kötü. Yani orada olabildiğince minimum topu tutup bir an evvel hızlı hücumlarla kaleye gitmeye çalışmamız lazım. 1-0 olsun bizim olsunluk maç. Defansta geçen haftaki Ferdi'nin yaptığı fantezi işlere girmemek lazım. Emniyetli bir şekilde, rahat bir şekilde maçı bitirmemiz lazım. Discord linki atar mısın? Discord linki canlı yayının altında olması lazım. Açılmıyor mu? Ya Discord'da hiçbir şey yok ki ya. Galaxy Ronaldo falan. Discord'umuz aktif değil. Var ama aktif değil. Kadroyu eleştirmemiz lazımsa bir senemiz daha gidiyor. Ya bir senemiz daha gidiyor mu? Açıkçası bakalım ya. Belki bu maçtan sonra özür dileyeceğiz yani Krunić'ten. İsmail ile Krunić'in yeri değişmesi lazım. Evet. Abi çok zor bir maç olacak. İnşallah kazanırız. İnşallah. Çok zor bir maç olacak dediğin gibi. Yani Fenerbahçe bu maçta şu zemin bu kadar kötü olmasaydı ben gene çekişmeli bir maç olacağını düşünüyordum ama şu zemine bak Allah aşkına ya. Yazık günah. Umarım iki takımdan da sakatlık falan olmaz. Çok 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 kötü bir saha. Umarım Fenerbahçe bak Çakal bu pala bıyıktı değil mi? Videosunu şu an ekranlara getireceğim. Telif melif yersem de zerre umurumda değil. Çakal'ın yaptığı işe bak ya. Ulan siz cin olmadan adam mı çarpıyorsunuz ya? Ekrana getireceğim şimdi. Top sektiriyor ki asıl önemli olan şey de topun sekmesi arkadaşlar.
Gözüküyor.
Evet.
Bakın ıslak yerlere es geçiyor. Islak yerlere es geçiyor. Kuru yerlerde gidiyor sektiriyor.
Sekiyor.
Evet, sekiyor.
Asıl mevzu olan ıslak yerlerde top sektirmiyor.
Yani oynanmaması için topun
Nerede kuru yer varsa gidiyor orada sektiriyor.
Kalması lazım.
kalması lazım yerde, sekmemesi
Aynen.
Biraz kalenin önüne geldiğinde top
lazım.
Su
zaten adam akıllı sekmiyor.
Gözüküyor.
Evet.
Şuna bak ya bak. Islak yeri geçiyor. Islak yeri geç. Bastığı yerler ıslak.
Gözüküyor.
Evet.
Islak yerleri geçiyor. Islak yerleri geçiyor. Hop kuru yerde sektir babam. Hop kuru yerde sektir. Sektir. Bunların alayına sektir çekmemiz lazım da işte. Ah Fenerbahçe'miz ah. Biz de niye şampiyon olamıyoruz diye uğraşıyoruz işte. Adamlar en ince ayrıntısına kadar hainlik peşinde. Bence tek problemli gözüken yer Krunic tarafı belli. Bu maç İsmail 6, Krunic 8'de denemiş olabilir. Maç başlayınca göreceğiz Emirhan. Evet işte benim de tek eleştirim o ikisi. Eğer şu an kadroda ekrana verdiğim kadro gibi ise eleştirim olacak. Ama Krunic önde, İsmail arkadaysa eleştiri yapmayacağım. Maç başlayınca göreceğiz. Yani maç başlayınca Krunic'i 8 numarada görürseniz Emirhan'ın eleştirisi olmayacak. Emirhan eleştiri yapmamış diye aklınızda bulunsun. 60. dakikada gol gelmezse İsmail Hoca Szymanski'nin yerine İrfan'ı, Krunic yerine Batshuayi'yi alır mı? Alabilir. Gene çift forvete dönebilir. Ama gerçi İsmail Hoca sosyal medyayı fazla takip ediyor. Dönmeye de bilir. Bu maçta orta saha hakimiyeti ne kadar önemli bilemiyorum. Maçın tüm sahaya bakmak lazım. Lincoln Emre'yi yollayıp Zajc'ı tutmak çok mantıksız. Emre'yi yolladık. Evet, Emre oynasın diye yolladık. Zajc gitmek istemedi. Zajc'ı da yollayacaktık. Lincoln de oynamak istedi. Onun da önünde engel olmadık. Her canlı yayında bunları konuşuyoruz ya. Abi bu zeminde orta açamayız. Allah bu zeminde top oynanmaz normalde işte. Sakatlık olur diye korkuyorum bu boktan zeminde. İnşallah iki takımda da bir sakatlık olmaz. Zambiya Ligi'nde bile böyle rezil zemin yok. Abi resmen bu düzene karşı şampiyon olmaya çalışıyoruz. Islak yerler evet geçiyor. Bu maçtan ümidim sıfır. Olmasın arkadaşlar. Bu maçtan Buse'cim hiçbir telaşın, endişen olmasın. Fenerbahçe'miz çıkacak. Gümbür gümbür topunu oynayacak. Maçtan da 3 puan söke söke olacak. Bugün şutlarla maçın çözüleceğini düşünüyorum ben. Her iki taraftan da. Livakovic'e iş düşüyor. Livakovic'in ceza sahası dışından yediği 7 tane gol varmış. Bugün o sayının artmaması lazım. Fenerbahçe'mizin de Szymanski gibi, Cengiz gibi şutörlerinin bugün bolca kaleyi denemesi lazım. Ben bu maçta İrfan'ı da sahaya atabilirdim. Bu rezil zeminde İrfan Can Kahveci'nin de şut özelliğinden yararlanmak için Szymanski'yi 8 numaraya çekebilirdim. Krunic yerine İrfan'ı atıp İrfan, Cengiz, Szymanski şutörlerini kullanabilirdim. Fenerbahçe'nin bugün maç kazanmasının en önemli anahtarı uzaktan çekeceği şutlar, kaleye yoklayacağı şutlar bence. Ne kadar çok yoklarsak o kadar gole yaklaşırız.
Fred olmadan orta saha ve üretkenlik toparlanmaz. Fenerbahçe yönetimi çamur yapsa, algı yapsa o statta oynamazdık. Ya bugün yağmur yağdı, bu kadar kötü hale geldi. Gene sahanın kenarları, kale önü falan çim yoktu. Ama yağmurun bu kadar kötü bir şekilde bastırılacağı kim tahmin edebilirdi ki? Bizimkisi saçma salak zaferin rengine gider, Galatasaray zemini düzelttirir. Bu zeminde Fred olsa kaç yazar? Benim keçi güttüğüm yerler bu stat'tan iyi. Bedrettin Ayhan vallahi öyle. Kadroyu beğenmedim diyorsun Emirhan. Bu direkt hoca eleştirisi anlamına gelir. Hakan abi. Hocayı eleştirelim diyorum ben. Hocayı eleştirelim. Ama hocanın hakkını yemeyelim diyorum ben. Hocayı eleştirmeyin demiyorum. Ben hoca kusursuzdur falan demiyorum. Hocayı eleştirin ama hocanın hakkını yemeyin. İsmail Kartal'ı ben zaten yaptığımız canlı yayınlardan en başından beri söylüyorum yani değişiklik konusunu beğenmiyorum. Çok panik, çok telaşlı. Gol yediğimiz her an orta sahayı boşaltıp forveti çiftlemesi doğru değil, doğru bir hamle değil diyerekten çoğu kez eleştirilerimi yaptım zaten. Krunic konusunda da eleştirilerimi yaptım hocaya. Hoca eleştirilebilir ama hakkı her zaman haklıya teslim edilir. Bugün İsmail Hoca'nın mentalini toparlamış olmasını görmek istiyoruz inşallah. Osayi yetişse iyiydi. Krunic geldiğinden beri takım boyu uzadı. Hoca düzeltmek için Fred'i bekliyor sanırım. Akın Külcü, şu an hocanın Krunic hakkında ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama bence çok olumlu düşünmüyordur. Krunic'in şutları da fena değil. O da şut atan bir adam denemesi gerek. Evet, o da fena vurmuyor. İsmail Kartal bence sezon sonu gitmeli. Sebep? Fenerbahçe'nin iyiliği için sezon sonu maalesef İsmail Kartal'a devam edilmemeli. Hem panik hem hatalarından ders çıkarmıyor. İstediği kadar panik olsun. Bana bu oyunu oynattığı sürece, bana bu kadar puan topladığı sürece istediği kadar panik olabilir. Ben eleştirimi yapıyorum. İster ders çıkarır çıkarmaz. Adam oyununu oynatıyor mu? Oynatıyor. Puanı topluyor mu? Topluyor. Suyun karşı tarafı. Arkasından hakem ittirilmese Fenerbahçe şu an zaten ligde 10 puan öndeydi. Yine saçma sapan Kadıköy'de 9 puan kaybetmiş olabilirdi. Ama şu anki yaptığımız eleştirilerin onda birini yapacak mıydık? Yapmayacaktık. Umurumuzda bile olmayacaktı. Sezon sonu ne zaman kupa kaldıracağız diye düşünüyorduk yani biz. Eğer suyun karşı tarafında adil bir hakem yönetimi olsaydı. Ondan dolayı bu sene şampiyon olamıyorsak önümüzdeki sene şampiyon oluruz. Bu düzenle, bu hocayla, bu oyun sistemiyle devam edersek. Çünkü suyun karşı tarafı her zaman, her sene bu kadar ittirilemeyecek. İttirilse de bu kadar puan toplayamayacak. Ben Fenerbahçe'nin oyununu da beğeniyorum. Hocasını da beğeniyorum. Zaman zaman hataları oluyor mu? Oluyor. Her insanın hatası var. O yüzden ben İsmail Kartal sırf Kadıköy'de iki maçta beraberlik yaşadı diye istifa etmesini Fenerbahçe'nin başından ayrılmasını asla istemiyorum. Fenerbahçe'nin başında teknik direktör olarak Türk teknik direktörlerden başka bir isim istemiyorum şahsen. Sizler de sosyal medyanın gazına gelip maalesef ki objektif olarak değerlendirdiğinizi düşünmüyorum. Kendi düşüncelerinizi tam olarak aktardığınızı düşünmüyorum. Serdar Ali Çeliker'in, Serhat Akın'ın ve onlarca sosyal medya fenomeninin bence düşüncelerinizin üzerinde etkisi var. O yüzden ben İsmail Kartal'ın her zaman arkasındayım. Sezon sonu şampiyonluk kaçar, gene arkasındayım. Eleştirilerimi yaparım ama ben İsmail Kartal'ın savunucusuyum arkadaşlar. Bizim milli futbolcularımız yok. Bizim oyuncularımız sağlığının değeri demek ki. Aynen hocayı eleştirelim, futbolcuları eleştirelim. Senenin 6. senede 16. 15. hoca ve yeni bir takımla 200. falan futbolcu ile devam ederiz. Ama en baştaki başkana bir şey olmasın. O hep dursun, suçsuz günahsız. <laughs> Bak başkan evet. İsmail Hoca'nın sezon başından beri Krunić'i istemesini gerçekten anlayabilmiş değilim. Scouting algısını değiştirmiş olmasını beklerdim. Hocanın istediği oyuncular Buse üye olmadığından dolayı bilmiyorsun. Üyelik konusunda Fenerbahçe'mizin teknik ekibin sene içerisinde hangi oyuncuları istediğini, hangi oyuncuları gözlemlediğini, nerelere scouting ağının genişlemesi gerektiğini yönetimle konuştuğunu ben paylaştım. Krunić hamlesi evet yanlış bir hamle ama Fenerbahçe'nin şu an başında olan teknik heyet, teknik ekip Balkanlardan ilgilendiği oyuncu sayısı, izlediği oyuncu sayısı şu an Fenerbahçe'nin son 5-6 senesinde gördüğümüz bir scouting ağı değil yani. İsmail Hoca'nın sırf ismi İsmail diyerekten, Fenerbahçe'nin milli fedaisi diyerekten fazla eleştiri yapıyorsunuz, yapmayın. Üyeler bak biraz daha ılıman yaklaşıyor İsmail Hoca'ya. Çünkü sezon içerisindeki üyeleri paylaştığım bilgiler İsmail Hoca'nın arkasında durulması gereken bilgiler. Abi tamam da sen futbolcu olsan yedek kulübünde baksan ne düşünürsün o panikle? Anlamadım paşa tam. Kaleye Tarık Çetin geçiyormuş. Gökhan ısınmada sakatlanmış öyle mi? Tarık bizim eski kalecimiz. Maçı kazandırır o zaman büyük ihtimal. Puan kaybını geçtim, inşallah sakat vermeyiz. İnşallah. Tarık daha iyi kaleci. Fatih Karagümrük'ün sol bekiyle anlaşmış diye birkaç haber duydum. Doğru mu? Daha doğru değil. Hasan Arat adam ilk senesinde gitti 25 milyon euro falan harcadı. Bana Ali Koç'un ilk senesini hatırlatmayın. Burada akıllı olun renktaşlar. Biraz Fenerbahçe başkansız kalmaz. Burası Fenerbahçe. Başkansız kalmaz. <laughs> Bizim eski kalecilerimiz Neuer oluyor. Evet evet. Maalesef şöyle.
Şu Livakovic'i beğenmeyen Fenerlilere ifrit oluyorum. Sövsem sövdü derler. Ya sosyal medyada çıkıyor işte 2-3 tane dalpazan, dalkavan. Yok işte ne gerek vardı? Ha, bana bak, bana soracak olursan Livakovic kötü kaleci mi? Değil. Ama İrfan Can Eğribayat şu ana kadar Fenerbahçe'nin kadrosunda az kaleci olsaydı bundan daha düşük puan toplar mıydık? Belki 2-3 puan. Belki 2-3 puan. Belki 2-3 puan. O da işte kornerde kurtarışları falan var. Samsun deplasmanı mıydı? Gaziantep deplasmanındaki kurtarışlar var. Belki o maçlarda İrfan Can Eğribayat Livakovic kadar performans göstermezdi. Ama kötü kaleci mi? Asla kötü değil. Eleştirilmeyi hak eden bir performansı yok bence. Yediği gollerin hepsi yenebilir goller. Ama Fenerbahçeliler vuruyor abi. Vuruyor. Çünkü niye? Etkileşim geliyor. Ya Sabuncuoğlu bile vur babam vur. Vur babam vur. Niye? İsmail Kartal'ı eleştiri yapınca tutuyor. Niye? İsmail Kartal'ın algıyla, cartla curtla işi yok. Fedaileri yok. Ersun Yanal'ın bile var. Aykut Kocaman'ın var. Vitor Pereira Ahraz'ının bile var. Hadi Vitor Pereira'ya ahraz demeyeyim. Futbolcudan anlıyor. Futbolu tam anladığını düşünmüyorum ama futbolcudan anlıyor. Jorge Jesus denen Fenerbahçe'yi rezillik üstüne rezillik yaşatan adamın bile fedaileri varken İsmail Kartal'ın yok. Sebebi Fenerbahçe'yi şu an 105-107 gol attırması. Avrupa Ligi'nden Nordsjælland rezilliği var. Orada hiç eleştirim yok. Çünkü 5-6 tane eksikle oynamıştık. Avrupa Ligi'nden lider çıkartıyor. Süper Lig'de puan rekorları kırıyor. Gol rekorları kırıyor. Pozisyon rekorları kırıyor. Oyuncuların hepsinin performansı elit seviyeye çıkıyor. Ama eleştirim babacım. Niye İsmail Kartal'a vurmak etkileşim getiriyor. Ve İsmail Kartal biraz daha mülayim bir tipte olduğu için Ezi'yi ezmek Türk'ün kanında var arkadaşlar. Ezi'yi ezmek şu Türk piyasasında, fenomenlerinde, sosyal medyasında var. Ne yazık ki var yani. İnşallah alacağız ya. Livakovic neden beğenmiyorlar hiç anlamıyorum. Yeneceğiz inşallah. İnşallah Cihan Egeciğim. Livakovic bir tek Samsun'da yediği gol hatalıydı. Evet, Samsun kendi evimizde yediğimiz golü Livakovic'in yememesi lazımdı. Yeni kaleci antrenörüyle Liva daha da iyi olacak. İnşallah. Hırvatistan kalecisi sonunda Livakovic. Livakovic gayet yeterli kaleci. Altay'ı ne çabuk unuttu taraftar. Öyle yani arkadaşlar. Maçın başlamasına 7 dakika var. Biraz daha konuşalım. Skor tahminleri alayım. Gol tahminleri alayım. Ardından da canlı yayını bitirelim. İlk yarının ardından sizlerle beraber canlı yayında olacağız. İlk yarının ardından kimseye söz vermeyin. Maçın ardından 1 saat, 1,5 saat sonra canlı yayın açacağım. Onun da sebebi biliyorsunuz Serhat Akınlar, Serdar Ali Çeliklerler falan izleniyor.
Skor vermiyorum artık. Bu ara taraftarlar 6 istiyor. Totem yapıyorum. Skor vermiyorum. Verdiğim zamanlar Fenerbahçe puan kaybediyor. 3-1 Fenerbahçe'miz alır. Cengiz, Szymanski, Dzeko. Hocam şu konuda sana katılıyorum. Malum camianın hocası elinde malzeme olmadığı için mevkisinde olmayan oyuncuyu oynatınca hemen kadro mühendisi oluyor. Bizim camiada en ufak olay da ağır linç. Yarım sıfır yeneceğiz. 3-1 biter. Talha Saftürk. Icardi 14 maçta mı ne 4 gol atmış. Bak 14 maçta 4 gol atmış. Ve bu 4 golün 3'ü penaltı. Icardi'ye eleştiri var mı Galatasaray camiasından? Yok. Okan Buruk oynattığı oyun bence güzel bir oyun değil. Kazandıkları maçlar objektif bir Galatasaray'la değerlendirecek olsa şu an Okan Buruk'un linç edilmesini doğru bulan bir taraftar olurdu. Çünkü oynattığı oyun Galatasaray'ın şu anki puanının asla ve asla hak ettiği bir oyun değil. Asla ve asla hak etmiyor Galatasaray bu puanı. Ama sonuç olarak Fenerbahçe önünde mi? Fenerbahçe'nin önünde mi? Önünde. Ligde lider mi? Lider. Ondan dolayı kimse bir şey demiyor. Ya bakın arkadaşlar. Ligin daha 25. haftası mı oynanıyor ne? Ligde 64 ile 66 puan toplayan takım var. Bak çok anormal bir şey bu. Anormalliğin daniskası. Daniskası normal değil yani bu. Bu normalliği, normal olmayan durumu sence Galatasaray, sizce Galatasaray mı hak ederek kazandı bu kadar 66 puanı yoksa Fenerbahçe mi kazanarak hak etti bu kadar 64 puanı? Yani biraz şapkayı önümüze koyup düşünmek lazım. Eyvallah Fenerbahçe'nin eleştirilecek yanları, hocanın eleştirilecek yanları, oyuncuların eleştirilecek yanları var. Ama adil bir ligde olsaydık şu an Fenerbahçe şampiyon değil miydi? Şampiyondu değil mi? Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu İsmail Kartal eleştirisi nereden geliyor yani? Niye yapıyorsunuz bunu anlamıyorum. Bu eleştiri olarak dediğim şey de eleştirin. Eyvallah herkes eleştirebilirsiniz. Yani bu İsmail Kartal hoca değil. İşte İsmail Kartal kendini geliştirmiyormuş. İsmail Kartal gitsin. İsmail Kartal Fenerbahçe'yi şampiyon yapamaz. Oyuncular şampiyon yapacak. İsmail Kartal yapmayacak. Ivır zıvırlar yani. Adam ligin altını üstüne getirmiş ya. Adam ligin altını üstüne getirmiş. Halen diyoruz ki yok şöyle yok böyle.
İptal değil, oynayacağız. İptal değil. Fenerbahçe'miz maçı çıkacak. Aslanlar gibi oynayacak. Kazanacağız da. Kazanacağız da. Fenerbahçe bugün uzaktan şutlara çalışması lazım. Cengiz mi vurur? Szymanski mi vurur? Tadic mi vurur? Krunic mi vurur? Kim vuruyorsa vursun. O topu içeriye soksun bugün. Bugün öyle saçma sapan pozisyonları kaçıracak bir gün değil. Özellikle Edin Dzeko üzerinden konuşuyorum. Çok verimli oynuyor ama bitiriciliği konusunda dağlara taşlara vuruyor beni. Kendimi. Dağlara taşlara vurasım geliyor yani. GS ittiriliyor, Okan'ı eleştirmezler. Biz niye eleştiriyoruz İsmail Kartal'ı? Bak Emirhan, adamlar Aurier diye bir adam aldılar. Herif sakat. Bizi düşünsene, Çağlar'ın sakat falan geldiğine. Hocanın <laughs> ne anası ne avradı kalmıştı. Çok fark var. Kafa yapıları arasında camiaların öyle. Öyle. Öyle yani. Şu an mesela Kent. Ay Kent diyorum. Bak kafamda hala Fenerbahçe'nin tutmayan transferi var. Galatasaray'ın onlarca varken. Zaha, Tete, Ndombele, Oliveira, Angelino. Bunlar nerede? Piyasada yok. Eleştiri var mı? O da yok. Fenerbahçe, bak ben bile Krunic niye geldi diye sitem ediyorum hocaya. Abi maç iptal mi? Zemin nasıl? Zemin rezalet. Maç iptal değil. Fener'in içeride puan kaybetmemesi lazım. Yağmur hala çok yağıyor. Maç başlıyor, ben kaçar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam devre arasında da burada olmanız. Canlı yayını beğendiyseniz canlı yayını beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de kanala abone olaraktan da bana destek de bulunabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yapıyorum. İnşallah Fenerbahçe'mizin güzel bir ilk yarının ardından sakatlıksız, kazasız, belasız önde bitirdiği, rahat bir şekilde devre arasında soyunma odasına geçtiği bir canlı yayın yapmak bizlere nasip olur. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.